Stardew Valley'de erkekler için en iyi kadın eş kim? Merhaba dostlar. Stardew Valley'de herkes bir gün çiftliğini büyütür, mahsullerini eker ve güzel bir aile kurmayı hayal eder. Ancak soru şu: erkek karakterleri için en iyi kadın eş kim? Bu videoda her bir kadının artılarını, eksilerini ve eğlenceli yönlerini inceleyeceğiz. Belki de kim olduğunu zaten tahmin ediyorsundur. Ama hadi bakalım bu macera neler getirecek? Penny, sakin bir ev hayatı isteyenlere. Penny, Pelikan kasabasının kalbinin tam ortasında annesi Pam ile yaşıyor. Sessiz, nazik ve çocuklara öğretmenlik yapıyor. Hayatta biraz daha huzur ve sakinlik arıyorsanız Penny tam size göre. Size evde lezzetli yemekler yapacak, çocuklarınızı yetiştirmede harika bir eş olacaktır. Ama dikkat edin, annesi Pam ile iyi geçinmek zorundasınız. Pam'in artıları: nazik ve anlayışlı, sessiz bir yaşamı tercih edenler için ideal. Peki Pam'in eksileri nedir? Kayınvalideniz Pam zaman zaman işleri karıştırabilir. Şimdiki yeni eşimiz Abigail. Bakalım Abigail hakkında neler öğreneceğiz. Eğer bir çiftçi olarak hayatınızı biraz daha macera arıyorsanız Abigail sizin tercihiniz olabilir. O madenlerde canavarlarla savaşmayı, kılıç kuşanmayı seven bir maceraperest. Aynı zamanda gizemli bir şekilde taş yemeyi seviyor. Kim bilir, belki de bu özelliği gelecekte işinize yarar. Artıları: maceraya açık ve enerjik. Madenlerde size eşlik edebilir. Eksileri: taş yemek bir hobiden öteye geçebilir mi? Şimdi sırada Lea var. Doğa severler için biçilmiş kaftan. Lea, ormanla iç içe yaşayan ve sanatla uğraşan yaratıcı bir karakterdir. Sanatıyla doğayı buluşturan Lea, doğa yürüyüşleri ve açık hava etkinliklerinden hoşlanan oyuncular için mükemmel bir seçim. Eğer çiftlik hayatınızın bir sanat eseri gibi olmasını istiyorsanız Lea sizi asla hayal kırıklığına uğratmaz. Artıları nelerdir? Doğaya ve sanata düşkün, sakin bir yaşam sevenlere. Peki ya eksileri? Şehre alışmakta zorlanabilir. Şimdi sırada Maru var. Teknoloji sevenler için. Maru, bilim ve teknolojiye meraklı bir dahi. Eğer çiftliğinizi teknolojik olarak geliştirmek ve işleri biraz daha bilimle ilerletmek istiyorsanız Maru tam size göre. Aynı zamanda hoş sohbetleriyle çiftlik işlerini eğlenceli bir hale getirebilir.
Artıları neler? Zeki, bilim tutkunu olması. Çiftlikte teknoloji geliştirmek isteyenler için harika bir seçenek. Ya eksileri? Babası Demetrius ile anlaşmak biraz zor olabilir. Şimdiki sıradaki kızımız Haley. Lüks ve ışıltı sevenleri. Haley, Pelican Town'un en şık ve dikkat çekici karakterlerinden biri. Eğer çiftliğinizde biraz lüks ve ışıltı istiyorsanız Haley tam size göre. Başta biraz kaprisli görünebilir ama onu tanıdıkça daha derin bir kişiliğe sahip olduğunu fark edeceksiniz. Artıları nedir? Estetik anlayışı yüksek. Zamanla daha sıcak bir ilişki kurabilirsiniz. Eksileri: başlarda biraz yüzeysel ve ilgisiz olabilir. Sonuç olarak en iyi kadın eş kim? Sonuçta Stardew Valley'de en iyi kadın eş tamamen sizin oynanış tarzınıza ve ne aradığınıza bağlıdır. Penny'nin huzurlu doğası mı? Yoksa Abigail'in maceraperest ruhu mu? Leah'ın doğa sevgisi mi? Yoksa Maro'nun bilim tutkusu mu? Ya da Haley'in dış görünüşe önem veren ışıltılı dünyası mı? Her birinin kendine has büyüleyici yönleri var. Evet arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz? Size göre Stardew Valley'deki en iyi kadın eş kimdir? Haydi yorumlarda buluşalım. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.